Bir kadının seni asla kovalamaması sorun olur mu? Bir kadına randevular arasında bizden uzakta zaman ve alan vermemiz gerektiğini söylediğimi muhtemelen duymuşsundur. Böylece o da seni merak edebilir ve düşünebilir. Bu da onun sana olan ilgisini arttırır. Ve muhtemelen onu senin peşinden koşmaya teşvik etmen gerektiğini söylediğimi de duymuşsundur. Çünkü bir kadın sana doğru adımlar atıp aynı anda seni reddedemez. Ve bir kadınla ilişkindeki en önemli faktör onun sana olan ilgi düzeyidir. Peki ya bir kadınla her şeyi doğru yapıyorsan ve o hala önce senin mesaj atmanı, önce senin çıkma teklif etmeni ve önce senin öpmeye gitmeni istiyorsa, bir kadın asla seni kovalamaması sorun olur mu? İşte olay şu. Bir kadının önce sana mesaj atmaması, çıkma teklif etmemesi ve bunun gibi şeyler aslında çok da fazla fark yaratmaz. Onu bunları yapması için cesaretlendiriyorsun. Ona fırsat veriyorsun ve tabii ki onun bu tür şeyleri yapması güzel bir şeydir. Fakat bunları ilk önce onun yapıp yapmaması aslında çok da gerekli değildir. Gerekli olan sadece bir, tüm randevu tekliflerini tutarlı bir şekilde kabul etmesi. İki, randevuları iptal etmemesi, randevulara sürekli olarak zamanında gelmesi ve seninle iyi vakit geçiriyor olması. Üç, onu öpmek istediğinde onun da seni öpmek istemesi. Ve dört, ona mesaj attığında sana düzgün bir şekilde cevap vermesidir. Dinle, bazı kadınlar asla sana doğru hamle yapmak gibi daha erkeksi bir rol üstlenmeyeceklerdir. Pek çok kadın özellikle de ilgileri yüksekse bunu yapacaktır. Ve bu çok iyi bir konumdur. Fakat gerekli değildir. Bir kadının ilgilenip ilgilenmediğini anlamanın tek yolu ileriye doğru attığın adımlara nasıl tepki verdiğidir. Tabii bazen bazı şeyleri onun başlatması bizim için daha kolay ve daha iyi olur. Demek istediğim, hoşlandığın bir kadının yüzünü tutup seni öpmeye başlaması ya da sana çıkma teklif etmesi gerçekten güzel bir duygudur. Ve bu davranış elbette büyük bir ilgiyi gösterir. Ancak bu davranışın olmaması mutlaka ilgilenmediği anlamına gelmez. Bazı gerçekten iyi kadınlar bunu yapmayacaktır. Bu yüzden işleri ilerletmeye devam etmelisin. Ona çıkma teklif etmelisin, randevularda eğlenmelisin, onu öpmelisin, dört ile yedi gün bekleyip sonra ona tekrar çıkma teklif etmelisin. Ve sonra o dolaylı veya direkt bir şekilde birlikte olma fikrini gündeme getirdiğinde ondan kız arkadaşın olmasını isteyerek olaya tekrar liderlik edeceksin. Bunu sadece ondan önce yapmamalısın. Devam etmelisin ve yukarıda bahsettiğim kontrol noktalarını aramalısın.
Her kontrol noktasını geçmeye devam ederse flörte devam etmelisin. Bir veya ikisini kaçırırsa onunla çıkmayı bırakmalısın ve kendi yoluna gitmelisin. Ayrıca mesajlaşmanın asıl amacının bir sonraki yüz yüze randevuyu ayarlamak olduğunu her zaman aklında bulundurmalısın. Metin üzerinden flört etmek kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey anlamına gelir. Randevu teklifini ve buna benzer şeyleri reddetmediği sürece mesaj yoluyla herhangi bir şey yapıp yapmaması hiçbir fark yaratmaz. Yani bir sonraki randevuyu ayarlamana yardımcı olacak bir düşüncen varsa mesaj gönderebilirsin. Ve sonra randevu davetini kabul edip etmediğine, seninle yanında eğlenip eğlenmediğine, onu öpme isteğine karşılık verip vermediğine bakarsın. Mesajlaşarak şakacı bir şekilde meydan okuyucu olma konusunda endişelenmene gerek yok. Onunla randevunda harika vakit geçir, sonra bir süreliğine ortadan kaybol. Böylece seni düşünme ve merak etme fırsatını bulur ve beş altı gün geçtikten sonra ona tekrar çıkma teklif et. Bir sonraki randevu davetini kabul ederse veya seninle buluşabileceği belirli bir alternatif gün ve saati teklif ederse harika. Bu durumda olaya normal şekilde devam edersin. Ve eğer randevu teklifini herhangi bir noktada kabul etmezse o zaman bir sonraki kadına geçme zamanı gelmiştir. Şimdi bu olayın tek istisnası şudur. Uzun vadeli bir ilişki içinde olma fikrini onun gündeme getirmesini beklemelisin. Bir kadın ne kadar geleneksel olursa olsun sana olan ilgisi on üzerinden dokuz veya daha yüksek olduğunda seninle ilişki içinde olma konusunu kesinlikle gündeme getirmenin bir yolunu bulacaktır. Ve bu ondan senin kız arkadaşın olmasını istemenin doğru zamanıdır. Bunu asla daha önce yapmamalısın. Muhtemelen senden doğrudan erkek arkadaşı olmanı istemeyecektir. Ancak kesinlikle bir noktada peki bu ilişki nereye gidiyor gibi bir şey söyleyecektir. Bu şekilde birlikte olma fikrini o ortaya attığında işte o zaman ondan kız arkadaşın olmasını isteyebilirsin. Çünkü o zaman onun sana olan ilgisinin on üzerinden dokuz veya daha yüksek olduğunu ve bundan önceki herhangi bir zamanın çok erken olduğunu anlarsın. O zamana kadar ona çıkma teklif etmeye devam etmelisin. dört ila yedi gün beklemelisin ve sonra ona tekrar çıkma teklif etmelisin. Ve sakın ha onunla birlikte olmayı gündeme getirme. Kızın yapması gereken tek hamle budur. Bunun ötesinde daha detaylı bilgi almak istiyorsan Kadınları Elde Etme Sanatı, Mükemmel Flört Planı adlı e-kitabımın linkini videonun altına ve yorumların başına koyuyorum. Oradan tedarik edebilirsin. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.